Her erkek güçlü görünür, susar, anlatmaz. Ama aslında onun da duymaya ihtiyacı olan bazı kelimeler vardır. İçten gelen bir söz, doğru bir anda söylenmiş bir cümle, onun dünyasını değiştirebilir. Belki asla isteyemez, dile getiremez, hatta gerektiğini bile kabul etmez. Ama kalbinin derinliklerinde keşke bir gün bunu bana biri söylese dediği o cümleler vardır. İşte bu videoda her erkeğin bir kadından duymayı hayal ettiği ama asla dile getiremeyeceği o güçlü on üç sözü seninle paylaşıyoruz. Hazırsan kalbe dokunan o sırları birlikte keşfedelim. bir. Bana kendimi çok kadın gibi hissettiriyorsun. Bu cümleyi sana söylerken ne demek istediğimi belki kelimelere tam sığdıramam ama hissettirdiklerin o kadar gerçek, o kadar derin ki. Senin yanında güçlü olmaya çalışmama gerek kalmıyor. İçimde sakladığım o narin, duygusal ve sevgi dolu yan kendiliğinden çıkıyor. Çünkü sen yargılamadan, baskılamadan sadece varlığımla beni kabul ediyorsun. Senin yanında kadın olmak zor değil. Aksine her şey çok doğal, çok içten. Sen bana kendimi saklamadan, korkmadan gösterebileceğim güvenli bir alan sundun. Senin bakışların bile farklı. Ben aynaya baktığımda bile fark etmediğim yanlarımı sen bana gözlerinle hatırlatıyorsun. Sadece fiziksel değil, ruhsal olarak da kadın gibi hissettiriyorsun. Sözlerinle, davranışlarınla, bana olan yaklaşımınla adeta beni yavaşça sarıp sarmalayan bir şefkatin var. O yüzden senin yanında sadece güzel hissetmiyorum, değerli de hissediyorum. Anlaşıldığımı, görüldüğümü ve en önemlisi olduğum gibi sevildiğimi hissediyorum. Bu, bir kadının kalbine vurulan en kıymetli mühürdür. Kadın olmak sadece zarif görünmek değil, kırılganlıkla gücü bir arada taşıyabilmektir. Ve sen bu dengeyi bana öyle güzel yansıtıyorsun ki, kimi zaman sadece sarılmamı istiyorsun, kimi zaman dinlemeden sadece gözlerime bakıyorsun. İşte o anlarda içimdeki kadın tüm karmaşasına rağmen bir bütün oluyor. Bana rahat ol, ben buradayım deyişin aslında kadınlığımı en saf haliyle ortaya çıkaran sessiz bir şarkı gibi. Seninle olmak sadece sevilmek değil, aynı zamanda hissedilmek anlamına geliyor. Bazı duygular vardır ya, adı yoktur ama etkisi büyüktür. İşte senin bana hissettirdiğin şey tam olarak bu.
Kadın olduğumu bilmek başka bir şeydir. Kadın gibi hissetmek bambaşka. Sen beni bu hisle tanıştırdın. Kendime dokunmamı, duygularıma sahip çıkmamı, zarafetimle barışmamı sağladın. Bu yüzden sana sadece teşekkür etmiyorum, sana hayran kalıyorum. Çünkü beni sadece sevmedin, beni ben yapan özüme dokundun ve bu her aşkın becerebileceği bir şey değil. Bu arada videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız beni en etkili şekilde desteklemiş olursunuz. iki. Sana her konuda güveniyorum. Bu öyle sıradan bir cümle değil. Bu yıllarla kurulan bir bağın, bakışlarla inşa edilen bir köprünün ve kalpten kalbe akan bir hissin ifadesi. Çünkü bir kadının bir erkeğe duyduğu güven sadece kelimelere değil, davranışlara, anılara ve birlikte geçirilen tüm sessiz anlara dayanır. Ve ben senin yanındayken içim huzurla doluyor. Kalbimde bir ses sürekli şunu fısıldıyor. O burada, senin yanında. Ne olursa olsun seni yarı yolda bırakmaz. Güven bir ilişkideki en sessiz ama en güçlü bağdır. Her şeyi konuşmamıza gerek yok. Bazen sadece varlığın yeterli oluyor. Yanımda olman, bir bakışın, bir gülüşün bile bana hiçbir şey için endişelenme diyor. Senin yanındayken kendim olabiliyorum. Ne eksik, ne fazla, ne güçlü görünmek zorundayım, ne kusursuz olmak. Çünkü biliyorum ki sen beni olduğum gibi kabullendin. Bu yüzden kalbimi de, korkularımı da, hayallerimi de sana teslim edebiliyorum. Sana her konuda güveniyorum çünkü sen beni yormadın. Oynanan oyunlarla, küçük hesaplarla, suskunluklarla beni yıpratmadın. Açık oldun, net oldun, dürüst oldun. Bir adım atmamı beklemeden çoğu zaman sen geldin. Kırıldığımda gözlerimden anladın, söylemeden çözümler aradın. İşte o yüzden senin elini tuttuğumda sanki dünyadaki en sağlam yere tutunmuşum gibi hissediyorum. Seninle yürürken değil düşmek, sende kaybolmak bile güven veriyor. Hayat bazen sert, bazen yokuş ama bir kadın olarak en çok ihtiyacım olan şeylerden biri yanında sığınılacak bir liman bulmak. Sen o liman oldun, fırtınalarda yönünü şaşırmayan bir kaptan gibi, hep sakin, hep sağlam durdun. Sana her konuda güveniyorum çünkü sen beni yalnızca sevmekle kalmadın. Bana saygı duydun, beni ciddiye aldın ve değer verdin. Ve bunu hissettiğim her anda içimden sadece tek bir şey geçiyor. İyi ki sen. üç. Senin yanında başka hiç kimseyi düşünemem. Çünkü seninle olmak sıradan bir seçim değil. Seninle olmak kalbimin en derin yerinden gelen bir içgüdü gibi.
Yanındayken başka ihtimalleri düşünmek aklıma bile gelmiyor. Ne geçmişte kalanlar, ne ihtimaller, ne de başkalarının sözleri. Hepsi sustu sen geldiğinden beri. Senin yanındayken başka kimse yokmuş gibi hissediyorum. Çünkü sen benim içimdeki boşluğu doldurmakla kalmadın, o boşluğu unutturdun. Sadece seni görmek yetiyor bazı günlerde. Kalabalıklar içinde gözlerinle göz göze gelmek bile her şeyi susturuyor içimde. Gülüşünle başka bir dünyaya geçiyorum sanki. Yanındayken başka yüzleri görmüyorum, başka sesleri duymuyorum. Çünkü senin yanında ruhum başka bir yerde olmayı istemiyor. Bu ne kıyaslamayla ölçülebilecek bir şey ne de zamanla değişecek bir heves. Bu tamamen sana ait bir his ve o his sadece seninle gerçek. Dışarıda milyonlarca insan olabilir, binlerce gülüş, yüzlerce güzel söz. Ama kalbimin filtrelediği tek bir ses var, seninki. Sana baktığımda başka bir yolun ihtimali bile cazibesini yitiriyor. Belki başka biri beni güldürebilir, etkileyebilir ama kimse beni senin gibi hissettiremez. Çünkü seninle ben sadece gülmüyorum, ben seninle var oluyorum. Bir kadının başka hiç kimseyi düşünmemesi sadece sadakat değil, gerçek bir bağın, derin bir sevginin işaretidir ve bu his bende sana ait. Senin yanındayken aklım da, kalbim de tek bir yöne bakıyor, sana. Seni seçmek kolaydı çünkü sen her gün kendini sevdiren bir adamsın. Her tavrınla, her ilginde, her duruşunda benim yerim burası dedirtiyorsun. Başka ihtimallere gerek yok çünkü en doğru ihtimal zaten karşımda duruyor. Ve bu cümleyi sana her söylediğimde şunu da bil. Bu sadece bir övgü değil. Bu sana ait olmanın, seni merkezime almanın, seni kendime yakın hissetmenin ilanı. dört. Yaptığın küçük şeyler bile beni mutlu etmeye yetiyor. Çünkü senin sevgini göstermek için büyük laflara, abartılı davranışlara ihtiyacın yok. Sadece bana attığın bir geldin mi mesajı bile günümün tonunu değiştirebiliyor. Sabah kahvemi nasıl sevdiğimi hatırlaman, üstüm üşümesin diye sessizce montumu uzatman, gözümden bir şey kaçmadığını fark ettiğinde sorduğun iyi misin bakışı. Bunların her biri öyle sade ama öyle kıymetli ki. Kalbim bunlara büyük şeylermiş gibi tepki veriyor çünkü sevgi aslında en çok küçük detaylarda saklı. Senin yanında öğrendim ki aşk sadece yıl dönümlerinde alınan hediyelerde ya da kalabalık restoranlardaki kutlamalarda yaşanmıyor.
Asıl aşk, sessizce yapılan bir omuz okşamasında, birlikte susulan anlarda, yorgun olduğumda kendi kendine hallettiğin detaylarda saklı. Ve sen bunu öyle doğallıkla yapıyorsun ki, bir insanın sadece varlığıyla bile nasıl mutlu edebileceğini bana yeniden öğretiyorsun. Senin küçük sandığın şeyler benim kalbimde çok büyük yer kaplıyor. Seninle olmak her gün yeniden fark ettiğim o küçük güzelliklerle anlam kazanıyor. Gülümserken gözlerinin hafif kısılması, beni anlatırken başını eğip dikkatle dinlemen, acelem olduğunda sessizce yanıma geçip yardım etmen, bunlar bir kadının kalbinde yer eden, asla unutulmayan detaylar. Ve ben fark ediyorum, senin sevgin gösterişli değil ama çok derin. Belki başkaları görmez bu anları ama benim kalbim senin her inceliğini not ediyor. Bazen düşünüyorum da büyük mutlulukları kovalarken çoğu insan bu küçük şeyleri görmeden geçiyor. Ama benim için asıl değerli olan her gün sende bulduğum o sakin, güvenli sevgi. O yüzden bu cümleyi sana içimden gelerek söylüyorum. Yaptığın küçük şeyler bile beni mutlu etmeye yetiyor. Çünkü senin sevgini hissediyorum ve hissettikçe daha fazlasına ihtiyaç duymadan iyi ki diyorum. Sadece olduğun halinle bile beni çok mutlu ediyorsun. beş. Senin kollarında dünya dursa razıyım. Çünkü o kollar benim için sadece sarılmak değil, korunmak, iyileşmek, ait olmak demek. Yanındayken sanki zaman yavaşlıyor. Dışarıdaki her şey anlamsızlaşıyor. Kalabalıklar, sorumluluklar, stres, geçmiş ve gelecek. Hepsi o an duruyor. Ve sadece senin kokun, tenin ve kalp atışın kalıyor geriye. Dünya dönmese de, hayat akmasa da o kolların arasında huzur buluyorum. Çünkü senin sarılışında bir kadını güçlü yapan bir şey var. Bazı insanlar lüks peşinde koşar, bazıları macera. Ama ben sadece senin kollarında kendimi eksiksiz hissediyorum. Çünkü o sarılış, sevdiğinden gelen bir koruyucu zırh gibi. Ne soğuk işler, ne karışık hayatlar, ne geçmişin yükleri ulaşamıyor bana. O an sanki çocukken battaniyenin altına girip saklanmak gibi. Sıcak, sessiz, güvende ve kalbim o an hep aynı şeyi fısıldıyor. İşte burası benim yerim. Senin kollarında sadece fiziksel olarak değil, ruhsal olarak da sarılıyorum hayata. Çünkü seni sarılmak için değil, hissetmek için kucaklıyorum ve o his her şeyi unutturuyor. Kimseye anlatamadığım duygular, sustuklarım, korkularım, hepsi senin dokunuşunda eriyip gidiyor.
Ne zaman kafamı göğsüne koysam, dünyanın bütün sesi kesiliyor sanki. Sadece kalbinin sesi kalıyor ve ben o sesin ritmine razıyım. Eğer hayat bir gün beni seçim yapmak zorunda bırakırsa, koşuşturmalara değil, senin kollarına dönerim. Çünkü biliyorum ki gerçek huzur bir adamın sarılışında gizlidir. Ve senin sarılışında bir gün değil, hep kalmak istiyorum. O yüzden söylüyorum, senin kollarında dünya dursa razıyım. Çünkü zaman geçmese de, seninle geçen bir an bile ömre bedel. altı. Her zaman senin arkandayım. Çünkü senin güçlü duruşunun ardında bazen kimsenin görmediği bir yorgunluk olabiliyor. Herkese karşı dik duruyorsun, gülüyorsun, çözüm üretiyorsun ama ben fark ediyorum. O omuzlar bazen çok şey taşıyor. Ve işte tam orada sessizce arkandayım. Bir söz söylemesen de, yardım istemesen de, bil ki senin sırtını kollayan bir sevgi var. Benim sevgim. Hayat ne getirirse getirsin, birlikteysek her şeyin üstesinden geliriz. Başarılarında alkışlayan, düşüşlerinde elini uzatan, sessiz gecelerinde yanında bekleyen kişi olmak istiyorum. Sadece sevgilin değil, aynı zamanda sırdaşın, omuzbaşın, güç verenin olayım. Çünkü bazen birinin sadece buradayım demesi yeter. O kişi ben olacağım. Her zaman, her durumda, her halinle. Ben seni sadece güçlü, kendine güvenen halinle değil, kararsız, kırılgan, hatta bazen pes etmek üzereyken bile seviyorum. Çünkü sevgi sadece güzel günlerde değil, savaş meydanlarında belli olur. Ve sen savaşırsan, arkanda birinin olduğunu bilerek savaş istiyorum. Çünkü ben seninle gurur duyuyorum ve arkanda dimdik durduğumda sadece sana değil, bizim geleceğimize sahip çıkıyorum. Bu dünyada herkes seni alkışlarken yanında olabilir. Ama ben kimsenin kalmadığı yerde bile senin arkandayım. Güçsüz anlarında seni bırakmam. Çünkü seni sadece güçlü olduğun için değil, var olduğun için seviyorum. O yüzden bil, ne olursa olsun, nerede olursan ol, her zaman senin arkandayım. yedi. Ne kadar güçlü olduğunu görüyorum ve bu beni etkiliyor. Çünkü senin gücün sadece fiziksel değil, ruhsal. Sen sustuğunda bile bir duruşun var. Sessiz kalıp bir şeyleri içine attığında, bunu herkes anlamıyor ama ben anlıyorum. Hayat bazen yük bindiriyor omuzlarına ama sen yılmadan, şikayet etmeden taşıyorsun.
Ve ben seni her gün biraz daha hayranlıkla izliyorum. Çünkü sen görünenden çok daha fazlasısın. Senin gücün bir kadını koruyabilmende değil sadece, kendi içinde savaşıp ayakta kalabilmende. Yorulsan bile devam etmeni, her şeyi çözüme ulaştırma çabalarını kimse fark etmeden üstlendiğin sorumlulukları görüyorum. Bu dünyada herkes daha fazlası için yarışırken sen sevdiklerin için sessizce mücadele veriyorsun ve bu sessiz savaşların beni senden daha da etkiliyor. Senin yanında kadın gibi hissetmemin bir sebebi de bu zaten. Ben güçlü bir adamın kollarında, kalbinde huzur buluyorum. O güç bana güven veriyor, korunduğumu hissettiriyor. Ama daha da önemlisi bu gücün arkasındaki kalbi görebiliyorum. Hassas, gerçek ve derin bir yürek. İşte bu yüzden sana sadece aşık olmuyorum, sana saygı da duyuyorum. Sana bakınca sadece seni sevmek istemiyorum, seninle gurur da duymak istiyorum. Ve her gün senin o dimdik duruşunu izlerken kalbim içten içe iyi ki diyor. Çünkü erkeklik sadece fiziksel kuvvet değil, senin gibi adam olabilmek demek. O yüzden içtenlikle söylüyorum, ne kadar güçlü olduğunu görüyorum ve bu beni gerçekten etkiliyor. Hem kadınımı hem ruhumu etkiliyor. sekiz. Seninle kendimi güvende hissediyorum ve bu sadece fiziksel anlamda değil, ruhen, duygusal olarak, hayatta kendime yer ararken bulduğum bir liman gibi. Yanında sanki bir fırtınanın ortasında bile ayakta kalabilirmişim gibi hissediyorum. Ne olursa olsun bir şekilde yolumu bulabileceğimi biliyorum. Çünkü senin varlığın içimi sarıp sarmalayan görünmez bir güç gibi ve o güç bana yetiyor. Senin ses tonunda bile bir güven var. Kararlarında, yürüyüşünde, gözlerinle baktığında, hepsinde merak etme buradayım diyen sessiz bir mesaj gizli. Bir kadın olarak bu dünyada birçok şeyle başa çıkmak zorunda kalıyorum. Ama senin yanındayken savaşmayı bırakabiliyorum. Bu çok büyük bir şey. Çünkü seninle zayıf olmak bile korkutmuyor beni. O kadar güven veriyorsun ki kendimi olduğum gibi açabiliyorum. İçimde çocukken bile hissetmediğim bir huzur var seninle. Elimi tuttuğunda, sırtıma sarıldığında, hiç konuşmadan yanımda oturduğunda bile içimde bir ses fısıldıyor. Artık güvendesin. Biliyor musun, her kadının içinde bir parçacık sürekli tetikte bekler. Ama sen o parçayı bile sarıp sakinleştiriyorsun. Yanında diken üstünde değilim. Yanında tamamlandığımı hissediyorum. Bir gün bana neden ben diye sorarsan cevabım çok net olacak. Çünkü senin yanında kendimi güvende hissediyorum. Ve bu sadece sana duyduğum aşkı değil, sana duyduğum teslimiyeti, saygıyı ve hayranlığı da anlatıyor.
Bazen sevgi değil, güven bir ilişkiyi ölümsüz yapar. Ve sen, işte sen, kalbime o güveni yazan adamsın. dokuz. Seninle konuşmak bile bana huzur veriyor. Çünkü hayat bazen çok gürültülü. Koşuşturmacalar, düşünceler, kafa karışıklıkları ama seninle konuşmaya başladığım an o karmaşa bir anda yavaşlıyor. Ses tonunla birlikte zihnim sakinleşiyor, kalbim daha ritmik atmaya başlıyor. Bazen öyle basit şeylerden bahsediyoruz ki ama o anlarda bile içimde bir huzur filizleniyor. Çünkü sen konuşurken dünya biraz daha güzel oluyor. Seninle sohbet etmek terapi gibi. Seni dinlerken kendimi güvende hissediyorum. Düşüncelerimi süzgeçten geçirmeme gerek kalmıyor. Ne desem yargılanmayacağımı, yanlış anlaşılmayacağımı, hatta tam tersine anlaşıldığımı hissediyorum. Ve bir kadının kendini anlaşılmış hissettiği yerde huzur büyür. Seninle o huzuru yaşıyorum. Her cümlede, her mimikte, her duraksamada. Biliyor musun, bazen seni özlememin nedeni sadece fiziksel yakınlık değil, sadece seninle konuşabilmek. Gün içinde bir şey yaşadığımda ilk aklıma gelen kişisin. Çünkü senin yorumunla olaylara bakmak bile beni iyileştiriyor. Dertleşmekten öte bir şey bu. Seninle konuşmak, zihnimi toparlamak gibi, kalbimi hafifletmek gibi. Ve bu her şeyden daha kıymetli. O yüzden bazen sadece konuşalım diyorum. Çünkü seninle konuşmak bile bana huzur veriyor. Seninle bir şeyleri paylaşmak en büyük telaşlarımın içinde bile kalbimi yumuşatıyor. Senin yanında kelimelerim daha anlamlı, içim daha sakin, ben daha ben gibiyim. Bu yüzden sadece seni sevmiyorum, seninle konuşmayı da seviyorum. Çünkü sen sesinle bile beni iyileştiriyorsun. on. Gözlerinin içine baktığımda kendimi kaybediyorum. Çünkü o gözlerde sadece bir bakış yok. Bir güven, bir karizma, bir çekim var. Sanki bakınca sadece seni değil, içinde sakladığın tüm hikayeleri de görüyorum. Acılarını, zaferlerini, çocukluğunu. Ve o gözlerin içine her baktığımda başka bir derinliğe iniyorum. Kendimi bırakıyorum. Çünkü orası dünyadaki en gerçek yer gibi geliyor. Bazen bir şey anlatırken seni dinlemeyi bırakıp sadece gözlerine takılıp kalıyorum. Söylediklerinden çok bakışlarınla anlattıklarını hissediyorum. Gözlerinde öyle bir yoğunluk var ki, bir anlığına zaman duruyor sanki. Kalbim o bakışların içinde kayboluyor ama bir yandan da kendini buluyor. Bu nasıl bir çelişki bilmiyorum ama çok güzel bir his.
O anlarda hayatın karmaşası, stresleri, korkuları yok oluyor. Sadece sen varsın ve ben seni izlerken, gözlerine bakarken dünyada başka hiçbir şeyin önemi kalmıyor. Ne geçmiş, ne gelecek, sadece şimdi ve sen. O yüzden gözlerine bakmak bana yetiyor. Konuşmadan da binlerce şey söylüyorsun. Ben de sessizce kayboluyorum o bakışlarda. Biliyor musun, aşk bazen büyük laflarla değil, küçük bir bakışla yaşanır. Ve ben senin gözlerine her baktığımda içimde kelebekler değil, sanki yıldızlar çarpışıyor. Gözlerinin içine baktığımda kendimi kaybediyorum. Ama garip bir şekilde o kayboluşta kendimi buluyorum. Ve bu duygu seni sevmemin en derin sebebi olabilir. on bir. Birlikte her şeyin üstesinden gelebileceğimize inanıyorum. Çünkü seninle bir yol arkadaşlığı hissediyorum. Sadece romantik bir bağ değil bu. Daha derin, daha sağlam bir şey. Hani bazı insanlar vardır, ne olursa olsun sırtını yaslayabileceğini bilirsin ya. İşte sen öylesin benim için. Fırtına da çıksa, yollar da kaybolsa, seninle yan yana olunca bir şekilde çıkış yolunu buluruz gibi geliyor. Bu, içimi hem güçle hem huzurla dolduruyor. Zor zamanlar her ilişkide olur, biliyorum. Hayat bazen üst üste sınavlar verir. Ama biz seninle birlikteysek bu sınavlar beni korkutmuyor. Çünkü senin kararlılığını, savaşma gücünü ve vazgeçmeyen halini gördüm. Ben de tam orada senin yanında olmak istiyorum. El ele tutuşup hadi birlikte aşalım demek. İşte bu bizim gerçek gücümüz. Senin varlığın bana sadece umut değil, cesaret de veriyor. Bazen sen düşerken ben seni tutarım. Bazen ben zayıflarken sen beni kaldırırsın. Ve bu denge, bu tamamlayıcılık bizi mükemmel çift değil, gerçek bir takım yapıyor. Ben sana güveniyorum, bize güveniyorum ve bu güven her fırtınayı aşacak kadar güçlü. Birlikte her şeyin üstesinden gelebileceğimize inanıyorum. Çünkü sadece seni sevmiyorum, sana inanıyorum ve inandığın birine sımsıkı sarılmak gibisi yok. Ne olursa olsun, adımlarımız aynı yönde olduğu sürece, yollar nasıl olursa olsun ben hiç korkmam. Çünkü seninle birlikte olmak bana her şey mümkün hissini veriyor. Ve bu hissi bana verdiğin için sana minnettarım. on iki. Seninle geçirdiğim her saniye benim için çok değerli. Çünkü senin yanındayken zaman bambaşka akıyor. Sanki saatler, dakikalar bizim için biraz daha yavaşlıyor. Ya da öylesine hızlı geçiyor ki farkına bile varmıyorum. Ne olursa olsun seninle olduğum her an kendimi daha canlı, daha gerçek, daha mutlu hissediyorum. Bu yüzden sıradan bir yürüyüş bile seninle özel bir anıya dönüşüyor.
Birlikte oturup sessizce bir kahve içsek bile o an benim için çok kıymetli. Çünkü senin yanındayken hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Varlığın, sessizliğin bile yeter bana. Sadece yanında olmak, sana dokunmak, seni izlemek. Tüm o küçük anlar içimde büyük izler bırakıyor. O yüzden her saniye kıymetli. Her birini kalbime yazıyorum, farkında bile olmadan. Bazen zaman ne kadar çabuk geçiyor, şaşırıyorum. Birlikteyken saatler bir anda akıp gidiyor ve senin yanından ayrıldığımda hep içimde bir parça kalıyor, biraz daha kalsaydık diyen bir his. İşte o his aslında sana ne kadar değer verdiğimin ve birlikte geçirdiğimiz vaktin benim için ne kadar özel olduğunun bir göstergesi. Çünkü seninle geçen zaman gerçek bir mutluluk kaynağı. Seninle geçirdiğim her saniye benim için çok değerli. Çünkü o anlarda sadece zaman değil, ben de güzelleşiyorum. Daha huzurlu, daha umutlu, daha sevgi dolu biri oluyorum. Senin yanında geçen her dakika bana hayatın ne kadar güzel olabileceğini hatırlatıyor. Ve ben böyle hissettiren bir adamı sevmekten çok mutluyum. on üç. Seninle tanıştığım gün hayatım değişti. Çünkü o günden sonra hiçbir şey aynı olmadı. Hayata bakışım, kalbimin ritmi, hatta gülüşlerimin rengi bile değişti. Her şey daha canlı, daha anlamlı, daha güzel gelmeye başladı gözüme. Sanki eksik olan bir parçayı bulmuş gibi. Sanki içimde uzun süredir sessizce seni bekleyen bir yer, o gün uyandı. Bazen geriye dönüp o günü düşündüğümde kendimi çok şanslı hissediyorum. O an belki sıradan bir andı ama meğer kaderin en özel noktasıymış. Seni tanıdığım an içimde bir şey kıpırdadı. Önce anlam veremedim. Ama şimdi biliyorum, o kıpırtı kalbimin seninle aynı frekansta atmaya başlamasıydı. O gün hayatımın dönüm noktası oldu. Seninle tanıştıktan sonra daha umutlu oldum. Daha cesur, daha huzurlu, daha sevgiye açık birine dönüştüm. Sen farkında olmadan beni iyileştirdin. Bir bakışın, bir gülüşün, bir kelimen bile beni yeniden inşa etti. O yüzden seninle tanışmak sadece güzel bir rastlantı değil, tam anlamıyla bir yeniden doğuştu benim için. Seninle tanıştığım gün hayatım değişti. Çünkü artık yalnız değilim. Artık yanımda bana inanan, beni gören, beni gerçekten anlayan biri var. Ve bu hayatta başıma gelen en güzel değişim. O yüzden bazen durup şunu düşünüyorum. İyi ki geldin, iyi ki vardın ve iyi ki hala buradasın.
Sonuç olarak bazen kelimeler yetersiz kalır ama doğru sözcükler bir kalbi yerinden oynatabilir. Bu cümleler bir erkeğin içinde en derinlerde sakladığı ama duymayı en çok istediği duygulara dokunur. Çünkü her erkek değerli hissetmek, güvenilmek, sevilmek ve gerçekten görülmek ister. Bu sözler bir iltifat değil sadece, bir bağ kurar, bir yoldaşlık sunar, bir kalbi sıcacık sarar. Belki de hiçbir erkek bu sözleri isteyemez ama duyduğunda kalbinin en derin yerine işler. Ve işte o an, sevgi yalnızca bir duygu olmaktan çıkar, bir güç, bir sığınak, bir aitlik haline gelir. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın ki ruh düşüncelerinin rengiyle boyanır.